Efendim özellikle gençler arasında hızla yayılan bir hastalık var. Estetik. Ne bileyim dolgu, botoks, burun ameliyatı, mide küçültme gibi hani o güzellik uğruna bıçak altına yatmak var ya, giderek tehlikeli bir boyuta ulaştı. Estetik yaptırma yaşı 14'e kadar inmiş durumda sevgili izleyenler. Şöyle bir düşünmek lazım. Üstelik bunu artık ebeveynler de kolaylıkla yaparız kızım, yaparız oğlum demeye başladı. Onay veriyorlar ama uzmanlar uyarıyor. Bakın ne diyorlar.
Estetik var mı?
Burnumda var.
Kaç yaşında yaptırdınız?
20 yaşında.
Estetiğim burnum var. Bir yıl önce yaptırdım.
Kaç yaşındaydı?
24
Ben doğallıktan yanayım. Kendimi böyle seviyorum. Rahatsız olan varsa bakmasın.
Yüz şekli oturmadan kesinlikle herhangi bir estetik işlem uygulanmamalıdır.
Tüm uyarılara rağmen ameliyat masasına yatıyorlar. 18 yaşından küçükler ailelerini onaya zorluyorlar. Çocuk yaşta estetik hızla yayılıyor.
İşte estetik yaptırmanın yaşı inanılır gibi değil ama 14'e kadar düştü. Yani güzellik algısı küçük yaşlarda bile tutku haline geldi.
14 yaş için küçük bence biraz.
Normalde bu tarz işlemleri kişinin kendi karar verebileceği 18 yaştan sonra yapıyoruz. Ancak ebeveynleri kontrolünde geldikleri zaman maalesef ki bazen yapılmak durumunda kalabiliyor.
Şu anlık düşünmüyorum. Biraz yaşım genç.
Yaptırmak isteseniz ne yaptırırdınız?
Dudak dolgusu belki yaptırabilirim.
Çocukların ısrarlarına dayanamayan aileler özellikle burun küçültmek, mide ameliyatı ya da dolgu yaptırmak için onlara izin veriyorlar. Hatta hastaneye, kliniğe de kendileri götürüyorlar.
Yani kişinin tercihi aslında, ailesi de müsaade ediyorsa bir problem yok bence.
Özenti ve sosyal medya gençleri estetiğe zorluyor.
Kişinin bir kere yüz yapısının oturması belli bir zaman alıyor. Kemiklerinin gelişiminin tam oturması yine belli bir zaman alıyor. Bu gelişim sağlanmadan bizim hiçbir şekilde herhangi bir yüzü değiştirecek uygulama yüze yapmamamız gerekiyor.
Ancak sadece fiziksel gelişimi beklemek de yeterli değil.
Ruhsal durumunun da stabil hale gelmesini beklememiz gerekiyor. Ergenlik dönemi ruhsal olarak kişinin kötü olduğu, bedensel algısının yanlış olduğu, kendisini çirkin hissettiği bir dönem.
Ama 18 yaşından sonra ihtiyaç duyan insanlar tabii ki yaptırabilirler. Kendi bedenleri, kendi kararları, saygı duyuyorum.